Soğuksu Milli Parkı Ankara'nın Kızılcahamam ilçesinde yer alır. Ankara şehir merkezine 80, Kızılcahamam ilçe merkezine 2 kilometre uzaklıktadır. 1959 yılında Milli Park ilan edilmiştir. Nesli tehlike altında olan kara akbaba gibi türler ile yaklaşık 160 kuş türüne ev sahipliği yapar. Ayrıca geyik, ayı, kurt, tilki ve sincap gibi hayvanlar da bu parkta yaşamaktadır. Soğuksu Milli Parkı doğa yürüyüşü, kamp, kuş gözlemciliği ve fotoğrafçılık için ideal bir ortamdır. Parkta yürüyüş parkurları, piknik alanları, kamp yerleri ve termal tesisler de bulunmaktadır.